Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece, kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Alfea'da 5 arkadaş bir grup kurdular. Winx, Stella, Flora, Musa ve Tekno ile birlikte sihir derslerine girmek harika. Ama Magix boyutunda bir de Cadılar Okulu var. Bulutlu Kule Koleji. Orası tehlikeli Icy, Darcy ve Stormy'nin okula gittikleri yer. Bazı saldırılardan onlar sorumlu. Ama neden?
Herkese günaydın. Her zamanki gibi ders yılını başlatmak yine bana düştü. Pekala, benimle henüz tanışmayanlar için söylüyorum. Ben Profesör Wizgiz. Başkalaşım öğretmeninizim. <laughs> Ama benim tercih ettiğim isim değişim sanatçısı.
Bin bir surat.
Oh, vay canına.
Evet, harika.
Oh, bu bir şey değil.
Yıl sonunda siz daha iyilerini
yapacaksınız.
Oh.
Oh. <laughs> Her sonun bir başlangıcı olduğuna göre basit bir alıştırmayla başlayalım. Konsantre olun, aynaya bakın. Kendinize bakın. Ve saçınızın rengini değiştirmeyi düşünün.
<laughs>
Merak etme Bloom. İlk seferinde olmazsa bir daha dene.
Bir daha deneyelim, tamam mı?
Pekala ama bu son, tamam mı? Okul yeni başladı. Bugün yapman o kadar önemli değildir.
Benim geldiğim yerde bir söz vardır. Bugünün işini yarına bırakma denir.
Benim geldiğim yerde böyle bir söz yoktur ve biz çok daha rahatız canım.
Stella, lütfen.
Tamam ama unutma, konsantre olmalısın. Rengi düşün ve saçlarının değişmeye başladığını, yeni saç renginin diplerinden yayılmaya başladığını hayal edeceksin.
Harika, bak neler oldu.
Çünkü dikkatini vermiyorsun. Yeterince konsantre olmuyorsun.
En azından bir şey oldu. Bu da bir ilerlemedir.
Aa.
Aa, gülmeyi kes.
Neden gülmesin? Şuna bak. Çok kötüyüm.
Bu doğru değil. Biraz alıştırma yaparsan olur.
Bu hayatımın en zor günü.
İlk gün hep böyledir.
Kızlar, size bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Neden Alfea'dasınız?
Çünkü ben gerçek bir peri olmak istiyorum. Başarılı, güzel, güçlü ve evrensel olarak takdir gören bir peri. Tabii ki insanları mutlu edecek güzel şeyler yapmak da istiyorum. Ayrılan aşıkları birleştirmek istiyorum. Öncelikle annem ve babamı.
Ben de gerçek bir peri olmak istiyorum. Ama benim burada asıl bulunma nedenim öğrenmeyi seviyor olmam.
Ah, bu ne sinir bir cevap.
Peki ya sen Bloom?
Sorun da bu. Neden burada olduğumu bilmiyorum.
Çok güzelmiş.
Şundan Nefis, nefis.
Çorbanın tadına baktın mı?
Bayıldım.
Ne kadar güzel değil
mi? Çok hoş.
Aa.
Çok lezzetli.
Tam zamanında nerede kaldınız?
Benim suçum. Uyuyakaldım.
Bayan Griselda'ya dikkat et. Bence o pek iyi biri değil.
Genç hanımlar, lütfen beni dinleyin. Sihir okulları arasında yeni öğrenciler şerefine düzenlenen geleneksel gala bu gece yapılacak. Alfea Periler Koleji ve Kızılçeşme Sihirbazlar Koleji öğrencileri burada toplanacak. Ve geleneksel hoş geldiniz hediyesi verme seremonisi yapılacak bayanlar. Hepiniz davetlisiniz.
Sessizlik lütfen. Müdüremiz Bayan Faragonda konuşuyor. Biraz saygı gösterelim.
Teşekkür ederim Griselda. Bir şey daha var hanımlar. Bu sıradan salonu neşeli bir balo salonuna dönüştürmek konusunda fikirlerinizi bekliyorum. Sonuç olarak bugün ders yapılmayacak. Şimdi iş başına hanımlar, bizi gururlandırın.
Lütfen dikkat. Müdüremiz Bayan Griffin geliyor.
Genç cadılarım, sizleri topladım çünkü paylaşmak istediğim üzücü bir haberim var. Periler bu akşam bir parti veriyorlar ve Bulutlu Kule Koleji cadıları bu yılda bu partiye davet edilmediler.
Yuh! Yuh!
Evet arkadaşlarım, size katılıyorum ama bu lanet becerilerinizi sınamak için bir fırsat. O partiyi yerle bir etmek ve her bir perinin suratındaki tebessümü silmek bu okuldaki her cadının görevidir. Bizi hor görüyorlar. Bunu onlara ödeteceğiz. O küçük eğlencelerini mahvetmenin bir yolunu bulmanızı istiyorum. Önerileri açığım. En iyisini seçeceğim. En iyi cadı kazansın.
Hey! Hey!
Ne dersiniz? Küçük bir plan yapalım mı?
Neden olmasın?
Aa, hadi boşa zaman harcamış olacağız.
Güven bana Stormy, çok eğleneceğiz.
Dersler boş. Üstelik bu daha ikinci gün.
Parti için ne yapmalıyız?
Sakin ol Bloom, balo için hazırlan yeter.
Ben süslemeyle ilgileneceğim. Ben de müzik işini hallederim. Dans edilmeyen parti olur mu hiç ha?
Ben de giysi işine kafa yoracağım çünkü giyim de önemli. Ve tabii ki herkes beni fark etmeli. Nasıl? Ne düşünüyorsun?
Bu muhteşem.
Aslında bana biraz pahalıya patladı ama şuna bakın, mağazanın vitrininden bana seslendi. Al beni, lütfen al.
Sen de bu isteğe cevap verdin. Ne kadar asilsin canım.
Herkesi etkileyeceğim kesin ama değil mi?
Kızıl çeşmeli çocuklar çok tatlıymış diye duydum.
Çocuklar mı? Çocuklar kimin umrunda?
Ha öyle mi? Neden bir diva gibi giyindin öyleyse?
O başka bir konu. Bir davete giderken uygun giyinmen gerekir.
Evet tabii.
Aa, affedersiniz ama sizce beni böyle içeri alırlar mı? Ne dersiniz?
Ah Bloom.
Elbisen yok mu? Ah hiç dert değil. Her şeyin bir çözümü vardır ve bu durumda çözüm alışveriş.
Neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri Winx.
Peki bu nasıl? Çok pahalı.
Ben öderim.
Hayır Stella, buna alınabilir.
Yine ne var?
Epey geç oldu Bloom.
Evet, Alfea'ya geri dönmeliyiz.
Halledebilecek misin?
Merak etmeyin, bir şey bulacağım. Yani öyle umarım. Şimdiye kadar gördüğüm en ucuz elbise 10 yıllık haftalığım kadar. Aa, olamaz. Aa, Evreka! İndirim.
Biz aynı Biz bağlıyız harika Winx Club, biz mucize doluyuz biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club.
Bugün pek çok öneri duydum ama hiçbiri sizinki kadar iğrenç değildi. Korkunç bir fikir, iğrenç, rezil. Başka bir deyişle en iyisi. Üçünüze de aferin, yıla çok iyi başladınız.
Hı?
Teşekkür ederiz profesör.
Lütfen beni hayal kırıklığına uğratmayın.
Hemen işe koyulacağız hanımefendi.
Bize güvenebilirsiniz. Bu kez başaracağız. Bu gece ağlayan perilerin çığlığıyla uyuyacaksınız.
Parti başlamak üzere ve daha ben elbisemi düzeltmeliyim. Kiko, bana yardım etmelisin hadi. Bu elbise çok uzun. Makas, makas, makas. Aa, bana makas gerekiyor. Ha? Kiko, bunun işe yarayacağını sanmıyorum. Tara. İşe yaradı. Hey, neler oluyor? Aa, Brandon, Sky, Riven hepsi burada. Ve ben geç kaldım. Aa. Ha? Aa! Ah! Aa! Ah! Aa! Ah! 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 Ah, tam bir felaket. Bir makasım olsaydı. Ne zaman bir şeye ihtiyaç duysam bulamazsın zaten.
Hey, işte geldik. Ne söyledim size? Bu tüneller yüzyıllardır terk edilmiş. Bunlar 3 okula bağlıydı ve acil durumlarda kullanılıyordu.
Alfea'ya girişi tam şu tarafta.
Neredeyse vardık öyleyse.
Pekala, eğlence başlasın.
Bu saçmalık. Basit bir makası bile bulamıyorum. Ardiye'ye bakayım.
Şimdi hangi yoldan gideceğiz?
Bana sorma. Harita sende.
Hey, bu sesleri iyi tanıyorum.
Hey bakın, Kızılçeşme sandığı. Hediyeler orada olmalı.
O aptalların perilere ne vereceğini merak ediyorum.
Neyseler onları zarar vermek ve panik yaratmak için kullanacağız. Bu sayede yüzüğü ele geçireceğiz. Hadi Darcy, bize yerini göster hadi.
Zevkle sevgili kız kardeşlerim. İllüzyon. Göster bize.
Ama... Stella.
Harika, artık yerini biliyoruz. Hadi Stormy, kendini gösterme zamanı.
Nihayet.
Ah, küçük büyülü yumurtalar.
Çok zevksiz. Neyse, kendi sürprizimizi hazırlama zamanı. Bu hediyeler yılan sıçanları yumurtalarına dönüşsün.
Bir perinin dokunuşuyla açılsın.
Ve içindekiler her yeri sarsın.
Tanrım, olamaz.
Aferin kız kardeşlerim. Hadi gidelim. Burada saklanıp eğlencenin tadını çıkaralım.
Ay, ne hoş değil mi?
Bence de öyle.
Aa, işte oradalar.
Ben de seni.
Affedersin.
Bloom, iyi misin?
Evet, tabii ki.
Seni burada gördüğüme çok sevindim.
Evet, ben de ama şimdi gitmeliyim.
Hemen mi yani?
Kızlar, hı hı.
Endişelenmeye başlamıştım.
Nerede kaldın?
Acil bir durum var. Cadılar burada.
Neden söz ediyorsun sen?
Icy, Darcy ve Stormy Kızılçeşme'den gelen hediyelere büyü yaptılar. Yılan sıçanları diye bir şeyden söz ettiklerini duydum.
Yılan sıçanları mı? Veri tabanıma bir bakayım. Yılan sıçanları, bataklıkta yaşayan bir tür yaratık, kara kurbağasıyla beslenir.
Teşekkürler Tekna, anladık. İğrenç, saldırgan ve kötüler, tıpkı cadılar gibi. Ama bunu neden yapıyorlar?
Stella, bırak da bitireyim. Kalede çok büyük bir panik yaratıp o kargaşada senin yüzüğünü ele geçirmek istiyorlar.
Bu çok sinsice bir plan. O yumurtaların açılmasına engel olmak zorundayız.
Ah, çok geç. Bakın.
Bunlar sizin hanımlar. Umarım seversiniz.
Sürpriz yumurtalar.
Evet, içleri iğrenç yılan sıçanlarıyla dolu.
Bize acilen bir karşı sihir lazım. Hadi daire oluşturalım. Benimle tekrar edin. Bir zamanlar neyse yine o olsun.
Bir zamanlar neyse yine o olsun.
Bir zamanlar neyse yine o Bir zamanlar neyse yine o olsun.
Bir zamanlar neyse yine o olsun.
Umarım bu yumurta sana şans getirir.
Hah? Getirip getirmeyeceğini yakında göreceğiz sanırım.
Ay, şuna bakabilir miyim? Flora, acaba sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Kesinlikle evet. Profesör Palladium'un dersine çok iyi çalıştım.
Hı?
Hepsi senindir Flora.
Üç minik cadı arkadaşımız için çiçekli bir sürprizim var.
Yumurtaya ne yaptın böyle?
Sonra anlatırım. Bu arada gidip üstünü değiştirmeni istiyorum. Geç oluyor.
Buna inanamıyorum. Sihir işe yaramadı.
Pekala, gidip bir bakalım.
Bırak Stormy. Er ya da geç yüzük bizim olacak. Ben her zaman istediğimi alırım.
Bloom fırla. Üzgünüm ki oynayacak zamanım yok. Ha? Ah, Stella'nın mücevher kutusu. Hey, bunu durdurmalıyım. Hey, hey, hemen gel buraya. Ah, yüce tanrım. Bu çok garip. Stella'nın yüzüğü. Uçarak kaçıyor. Hey, ah, hey, hey, bekle beni. Nereye gidiyorsun?
Durun. Bu tarafa gelen biri var. Yüzük de geliyor.
Ah, ah, yakaladım.
İnanılmaz. Kız yüzüğü aldı gidiyor.
Meraklı bir küçük hanım. Neden kendi işine bakmıyor ki?
Ah, bu kötü. Diğerleri nerede?
Zavallı Bloom. Cadılar onu köşeye sıkıştırdı. Bloom'un başı dertte.
Genç hanımlar, hediyelerimizi sunma zamanı. Gelip arkadaşlarınızla tanışın. Miusa bize bir şeyler çalacak.
Hazır mısın küçük kız?
Ha? Ha? Ah! Ah! Ah!
Aa!
Bu şeref benim olabilir mi?
Tabii ki.
Aa!
Bu kez tek başınasın. Etrafında yardım edecek arkadaşların yok. Ha? Elveda küçük peri.
Hayır. Ben bir periyim. Başarmalıyım. Başaracağım.
Aynı kadere biz bağlıyız, harika Winx Club Mucize doluyuz biz harika Winx Club biz.
Vay canına, kendimi değiştirdim. Artık eşit durumdayız.
<laughs> Bu gerçekten çok şirin bir peri giysisi. Ne yazık ki bizi yenmek için sana daha fazlası lazım.
Göster ona kardeşim.
Baş dönmesi.
Neler oluyor? Başım dönüyor. Cadıların sihrinden etkilenmiş olmalıyım. Ama tabii ya. Periler uçabilir ve yukarıda illüzyon sihirlerinin etkisi yok.
<laughs> Bir sorun mu var dersin?
Hı hı.
Pis küçük peri. Buzdan prizma. Buz parçası. Şimdi de pastanın kremasını koyalım. Buzda! <laughs> Yüzük elimizde. Hadi gidelim.
Ah! Başardım tam zamanında.
Bloom?
Bloom, Tanrım iyi misin?
Evet, hala tek parçayım. Siz neredeydiniz?
Müdürenin yanından ayrılamadık.
Her şey yolunda mı?
Neyse ki onlardan kaçmayı başardım.
Biliyor musun, büyük bir risk aldın.
Biliyorum ama Stella'nın yüzüğü ellerinde. Onu geri almaya çalışıyordum.
Merak etme Bloom, yüzük emin ellerde.
Ne demek istiyorsun söyle. Acele etmeliyim. Aa, biraz da şuradan kırpsam. Ve son dokunuş. İşte parti için hazırım.
Aa, çok güzel. Wow. Şuna
Nasıl görünüyorum?
Bahar çiçeği kadar güzelsin.
Yumurtaya ne yaptığını bana anlatmadın daha.
Basit. Sen üstünü giyinirken ben yumurtaya ve yüzüğe küçük bir sihir yaptım. Yüzük şu anda çok güvenli bir yerde. Öyle değil mi Stella?
Doğru.
Kutuyu açıp da içinden deli gibi sahip olmak istediği yüzük yerine güzel kelebek kurtçukları çıktığında Ayşe'nin suratını görmek isterdim doğrusu. İnanılmaz olur.
Tam olarak böyle olmayacak ama.
Çok daha komik olacak. <laughs>
Bu da ne? Belki de yüzük içinde saklıdır. Burada bir şey olduğuna şüphe yok. Evet, bir hareketlilik var. Ah!
Ah!
Ah?
Bu da nedir böyle?
Annecik.
Annecik mi?
Annecik.
Ondan nefret ediyorum.
Aha, merhaba.
Dans etmek ister misin?
Aa, tamam.
<laughs> Yine kaçmayacaksın değil mi?
Kaçmayacağım, söz.
Bir sonraki bölümde Alfea'da sınav zamanı. Kara çamur bataklığında Profesör Palladium'la sınav var. Uzmanlar da orada olacaklar ama işler yolunda gitmeyecek.
Biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club. Biz aynı kadere, biz bağlıyız harika Winx Club, biz mucize doluyuz biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club.